Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Muhtemelen siz de benim gibi her akşam bugün ne pişirsem diye düşünenlerdensiniz. Bu yemeğin tarifi çok güvendiğim ve lezzetine kefil olduğum bir yemek. Birçok yemek için şu söylenebilir. Evet, çok güzel olabilir ama benim damak tadıma uymuyor. Fakat bu genel olarak herkesin sevebileceği bir yemek. Ve içerisine koyduğumuz malzemeler hepinizin evinde olabilir ve istediğinizi çıkarıp istediğinizi ekleyebileceğiniz malzemeler. Ama bana sorarsanız olmazsa olmazı mantar. Mantar girdiği zaman gerçekten bu yemeğe ayrı bir lezzet katıyor. Ve içerisine katacağımız et, benim evde iki parça antrikotum var. Ben onu kullanacağım. Aynı yemeği kıymayla da yapabilirsiniz ve çok fazla yoğun et kullanmanıza gerek olmayan bir yemek. İlk etapta malzemelerimi isterseniz kabaca bir sayayım. Ben şöyle 300 gram kadar mantar kullanıyorum. Bir tane havuç, bir tane kapya biber, bir tane sivri biber, bir soğan, bir diş sarımsak. Lütfen sarımsağı arttırmayın. Bu tam kararında bir lezzet veriyor. Bir tane patates, bir tane de kabak kullanacağım. Baharat olarak da tuz, karabiber, toz kırmızı biber ve kekik kullanıyorum. Ben videonun çok uzun olmaması için mantarlarımı bakın şu şekilde doğradım. Biberlerimi de aynı şekilde. Fakat en son patates ve kabağımı doğramadım ki bunları küçük doğramamız gerektiği için göstermek amacıyla en sona bıraktım. Patatesimizi doğramaya geçmeden antrikotumu da göstermek istiyorum. Bakın şöyle küçük küçük doğradım. Dediğim gibi kıyma da kullanabilirsiniz. Patatesimizi ilk önce şöyle dilimliyorum ve ufak ufak doğrayacağız. Bakın şöyle küçük küpler halinde. Bu şekilde hem patatesi hem de kabağımızı doğruyoruz. Şimdi de kabağımızı doğrayalım. Kabağı güzelce yıkadım ve kabuklarını soymadım. Kabağı da aynı şekilde küçük küpler halinde doğrayacağız.
Bu şekilde bütün kabaklarımızı da doğruyoruz. Kabaklarımızı da doğradık. Onları da patatesleri aldığımız kaba alıyoruz. Bakın küçüklüğü bu şekilde ufak ufak. Bu büyüklükte olması yeterli. Artık malzemelerimizi hazırladığımıza göre yemeğimizin yapımına başlayabiliriz. İlk etapta tenceremize, daha doğrusu derin tavamıza bir çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Çok az kızmasını bekleyelim. Daha sonra etlerimizi ilave edeceğiz ilk olarak. Bu yemek tam bir ziyafet yemeği aslında. Misafirleriniz geleceği zaman ana malzeme olarak şu anda benim hazırlayacağım gibi hazırlayıp tam yemek saati beşamel sosunu ve kaşarını üzerine sürerek fırına verip servis edebileceğiniz bir yemek. Çok lezzetli, yanına böyle pilav ve zeytinyağlıyla gerçekten muhteşem bir sofra hazırlayabilirsiniz. Şimdi etimizi içine ilave edelim. Benim etim antrikot olduğu için çok kolay bir şekilde pişecektir. Kıyma da aynı şekilde. Burada etimizin yumuşacık pişmesi önemli. Gördüğünüz gibi etim kendini topladı. Zaten dediğim gibi kolay pişen bir et. Kıyma da aynı şekilde olacaktır. Bir 15 dakika sürmedi. Şimdi içerisine mantarlarımı ilave ediyorum. Yemek yapmayı sevenler için herhalde benim gibi düşünürler. Bakın görüntünün güzelliğine, şu hali bile iştah açıcı. Severek yapılan bütün yemekler bence lezzetli olur zaten. Tabii ki diğer malzemelerimizi kattığımızda çok daha görüntü şenlenecek.
Mantarlarımı etlerle bir 5 dakika soteledikten sonra içerisine bir soğan, bir diş sarımsak, bir havuç, bir kapya biber ve bir sivri biberi olduğu gibi ilave ediyorum. Henüz bu aşamada hiç baharat kullanmadık. Biraz önce dediğim gibi görüntü çok daha güzelleşti. Bu arada şu püf noktasını belirtmek istiyorum. Mantar ve etlerimizi orta hararette ısıda kavuruyoruz. Fakat diğer sebzelerimizi soğan, sarımsak, havuç ve biberlerimizi kattıktan sonra ocağımızı yüksek ısıya ayarlıyoruz. Artık patates ve kabaklarımızı katmamızın zamanı geldi. Bunun için de size şöyle pratik bir şey söyleyeceğim. Bakın havuçlarımız yumuşadığı zaman artık patates ve kabaklarımızı katabiliriz. Onları da küçük küçük doğramıştık. Çok bereketli birer tane sebzeyle yaklaşık 8 kişiye yetecek kadar yemeğiniz olacak ve çok lezzetli bir yemeğiniz olacak. Hala baharat katmadık. Sebzelerimizi yine bu sebzelerle de güzelce karıştıralım. İlk başta katmış olduğumuz bir çay bardağı sıvı yağ haricinde de hiç yağ kullanmadık. Patates ve kabaklarımız da yumuşadı. Artık baharatlarımızı katmanın zamanı geldi. Dediğim gibi tuz, karabiber, toz biber ve kekik kullanıyorum. Bu baharatlardan size dokunan varsa istediğinizi çıkarabilirsiniz. Ama yoksa tam olarak koymanızı öneriyorum. Güzelce tatlanması için karıştırıyoruz ki baharatlar yemeğimizin her tarafına eşit dağılsın. Çok muhteşem kokuyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Fırına almadan bile bu şekilde şahane bir yemek. Fırına sadece beşamel sosumuzun pişmesi için ve yemekle bütünleşmesi için vereceğiz.
Görüntü harika. Artık yemeğimizin altını kapatabiliriz. Ben yemeğimi fırına vermek için bu şekilde bir kap kullanacağım. İçerisine ister tereyağla, isterseniz de bitkisel bir margarinle yağlayalım. Ve yemeğimizi içerisine boşaltalım. Siz bir tepside kullanabilirsiniz. Cam bir kap da tercih edebilirsiniz. Ama ben masamı bu şekilde götüreceğim için böyle bir kap tercih ettim. Şimdi eşit bir şekilde yemeğimizi fırın kabımıza yayıyoruz. Gördüğünüz gibi bu haliyle bile muhteşem görünüyor. Şimdi beşamel sosumuzun yapımına geçelim. Şimdi de beşamel sosumuzun yapımına geçebiliriz. Sos kabımızı ocağımıza aldık ve beşamel sosumuzun yapımına başlayabiliriz. Şöyle 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 200 gram kadar da tereyağı kullanacağız. Dediğim gibi siz bu yağ tercihini bitkisel margarinden yana da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalan bir durum. Yağım eridikten sonra içerisine dolu dolu 3 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum.
Unumun güzelce kavrulmasını sağlayacağım. Unum hemen hemen kavruldu. İçerisine bir çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Yine şu şekilde karıştırıyorum. Ve üzerine 200 mililitre sütümü ilave ediyorum. Yemek miktarınız artarsa sosunuzun, yani beşamel sosunuzun miktarını da artırmanız gerekir. Bu aşamada altını kısıyorum. Bakın sosum oldu, artık kapatıyorum. Yapmış olduğumuz sosu yemeğin üzerine alıyoruz ve her tarafına eşit miktarda yayıyoruz. Bunu yaparken acele etmenize gerek yok. Fakat her tarafını sosun kapatması için güzelce yaymanız gerekir. Bu aşamada yemeğimin üzerine birazcık limon kabuğu rendesi serpiyorum. Bu tür bir rendeniz yoksa rendenin ince kısmıyla aynı şekilde rendeleyebilirsiniz. Bu arada ben fırınımı 200 dereceye açtım. Kızması için bekliyorum. Limon kabuğu rendesinden sonra üzerine kaşarımızı dökebiliriz.
Ben elimden geldiğince boş yer bırakmadan her tarafını kaşarla kapattım. Artık yemeğimizi fırına gönderebiliriz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz fırından çıktı. Şahane kokuyor. Lezzetinden daha önce yaptığım gibi eminim. Ben şu şekilde dilimleyeceğim ve size nasıl olduğunu göstereceğim. Baştan da söylediğim gibi lezzetinden emin olduğum bir yemek. Zaten kanalımda elimden geldiğince denediğim ve kendimin de lezzetine kefil olduğu yemekleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu da onlardan birisi. Gördüğünüz gibi yemeğimizi servis tabağımıza aldık. Tam bir ziyafet yemeği. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere.